Şimdi grade 2 diyor.
Karaciğer yağlanması.
İkinci derece hepatosteatoz dedi. Yani karaciğer yağlanması var kendilerinde. Burada benim önerim, bu aynı zamanda işte detokstur. Maydanoz limon, 16-17 tane saplı maydanozu saplarıyla beraber ne yapıyor? İşte köy maydanozları olacak.
Bulduk sizin için hocam küçük yapraklısını.
Evet. Evet.
<laughs> İstanbul'da kolay olmuyor ama.
Bunu blender'ın içine, robotun içine atacaklar. 2 yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı dolusu taze sıkılmış limon suyu ilave edip bir bardakta su ilave edecekler ve blender'ı yaklaşık olarak bir dakika çalıştıracaklar. O yemyeşil bir su haline geliyor.
İşte bu.
Bunu sabahları aç karnına, kahvaltıdan 10-15 dakika önce. Ha, bazıları şunu soruyor: hocam yani ben kahvaltıyı biraz geç yapıyorum, 2 saat sonra yapsam, kahvaltı yapsam olur mu? Tabii olur. Tabii yani, ama en az bir 10-15 dakika beklenmesinde büyük faydalar var.
O zaman detoks için ilk kür önerimiz de aynı zamanda olsun.
Evet, bu aynı zamanda detoks ve karaciğer yağlanmasına da büyük oranda yardımcıdır.
Evet.
Bunu 15 gün uygulayacaklar. 5 ile 7 gün ara verecekler ve tekrar 5 gün uygulayacaklar. Evelallah bakın ben şeyi sormayı unuttum kendisine. Telefonla bu karaciğer yağlanmasını şikayeti olan kişiye. Karaciğer yağlanmasında önemli bir tane parametre var kan tahlilinde. Bunlara transaminaz enzimleri denir. ALT, AST ve GGT. GGT'si de gamma glutamil transferaz. Bu üç tane enzime bakar zaten hekim. Eğer ALT değeri yüksek ise büyük bir ihtimalle o karaciğer yağlanması anlamına gelir. Tabii ki bunun teşhisini ve sonucunu çıkartacak olan mutlak surette bir hekimdir. Benim burada verdiğim bilgiler birer ansiklopedik bilgidir. Şimdi karaciğer yağlanması olanlar ki ikinci derece diyor, sabahları yorgun kalkarlar. Bir türlü yataktan kalkmak istemez bunlar. İşte bu kürü uyguladığında evelallah daha üçüncü, dördüncü günden itibaren daha zinde kalktıklarını görecekler. Bu bir. Bu kürü kimler uygulayamaz? Düşük tansiyonluların uygulamaması lazım. Çünkü maydanozla limon bir araya geldiği zaman tansiyonu en az bir birim düşürür. 1,5-2 birim düşürür.
O zaman yüksek tansiyonlara özellikle tavsiye edelim değil mi hocam?
Bu yüksek tansiyonlulara tabii zaten limonlu su içerler ya insanlar.
<laughs> Evet.
Biraz tansiyonları